Arkadaşlar yemi çok öne atın yani. İleri atmanıza gerek yok. Dibinize atın yani. Suyun başladığı çizgiye atın geçin. O kadar. Başka da ileri atmanıza gerek yok. Yani balık gelecekse gelir zaten. Alacaksa da alır. Devamını durduracağım arkadaşlar. Balık gelince devamını da çekeceğim. Tamam. Hadi rastgele. Arkadaşlar yakaladım bir tane. Ne çıktı aradan? Tabii ki yalandırma. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar bir tane melanur aldık. Daha demin kayıttayım zannediyordum. Kayıtta değilmişim. Devamı gelsin arkadaşlar. Hadi herkese rastgele. Evet arkadaşlar bir tane daha aldım. Şu an geliyor. Çok güzel. Evet arkadaşlar. Bu iyi boy. Arkadaşlar bu iyi boy. Görüyor musunuz bilmiyorum. Bir tane daha aldık. Bakın arkadaşlar. İşte bu. Bakın hepimize rastgele. Bak yine oynamaya başladı balık. Arkadaşlar.
Arkadaşlar iki tane oldu balığımız. Hadi bize rast gelsin.